Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bu videomuzda B M W'nin en çok tutulan modellerinden birisi olan beş serisini inceleyeceğiz. Burada bir adet iki bin on altı model aracımız var. Araç benzinli, otomatik vites, yüz otuz yedi bin kilometrede yüz yetmiş beygir, mermi gibi bir araç. Kilometresi düşük, dolayısıyla araç sıfır ayarında, fiyatı bir milyon altı yüz doksan beş bin lira. Sakarya Adapazarı'nda bulunan bir araç. Araç dört kapı, arkadan itiş, gerçekten mermi gibi bir araç. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman şehir içi sekiz nokta yedi litre, şehirler arası beş buçuk litrelik bir yakıt tüketimine sahip. Araç yüz yetmiş beygir dedik, sıfır yüz sekiz nokta yedi saniye. Maksimum sürat iki yüz yirmi altı kilometre yazsa da bu araç iki yüz kırkı rahat bir şekilde geçiyor. Benzinli dört silindir bir araç. Bu aracımız iki bin on yedi model, fiyatı iki milyon üç yüz yetmiş beş bin lira. Benzinli otomatik vites, elli beş bin kilometrede bir araç. Bu aracımız iki bin on üç model, fiyatı bir milyon üç yüz yirmi dokuz bin lira. Benzinli otomatik vites, yüz altmış altı bin kilometrede mermi gibi bir araç. Araç çift egzoz, ikisi de solda. Diğer bir aracımıza göz attığımız zaman aracımız iki bin on iki model, iki yüz dört bin kilometrede dizel otomatik vites. Fiyatı bir milyon dört yüz doksan beş bin lira. dört kapı, çift egzoz var, hem sağda hem solda, yani dört egzoz, ikisi sağda ikisi solda. Gıcır gıcır bir araç. Teknik özelliklere göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi altı litre, şehirler arası dört nokta altı litre. Motor gücü ise iki yüz on sekiz beygir, otomatik sekiz vites, dört çarpı dört, sıfır yüz yedi saniye, maksimum sürati iki yüz kırk kilometre saat olan hızlı bir aracımız. Diğer marka, model ve fiyatları videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.